Peki bir cips reklamı için Türkiye'ye geldi.
I did a Chips commercial.
Evet, bir çip reklamı, chips reklamı için
You're correct.
Cips reklamı, evet, cips reklamı için.
geldim. Chips reklamı için geldim.
Yeah.
Bu arada ben hemen hanımefendiyle beyefendiyi tanıştırmak isterim.
Hi.
Ee,
Hello.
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 Hi. <laughs> How are you?
O tarafa gelelim mi abi? <laughs>
Vilma kendini tanıtabilirsin aslında sen. Ee, biraz konuşabilirsiniz.
Um, yeah. I'm also an actress and I'm playing in a T V series which is really good. Uh, it's Öyle Bir Geçer Zaman Ki called.
Ben de bir aktrisim. Ben de Öyle Bir Geçer Zaman Ki adlı dizide oynuyorum.
Ah, yeah. And also in other movies and <laughs>
Evet. Ee, sevgili sevgili Murat da e, Türkiye'nin en önemli popstarlarından, popstar da demeyelim de şarkıcılarından bir tanesidir diyelim.
So, it's my pleasure to meet you.
Like, like Justin Timberlake?
Justin Timberlake
Ah.
Better than better than Justin Timberlake.
gibisiniz. Daha iyisiniz Justin Timberlake.
Oh, no, no, no. <laughs> Thank you. Thank you.
<laughs>
Thank you so much. Ben artık e, miladımı doldurdum. Bana bu kadarı yeter arkadaşlar. Thank you so much.
Evet, bir daha bakabilir mi? Karıştırmış olmasın diye. Hani belki karışmış, karışmış olabilir diye yani.
Megan, thank you so much and we love you so much. Thanks.
Oh, thank you. Thank you. I
Çok
You're welcome.
appreciate that.
teşekkürler, seni çok seviyoruz.
Evet, e, sevgili Megan'a hemen söyleyeyim. Şurada ben de yeni gördüm. Bir e, izleyicimiz var ve kolunda Megan Fox dövmesi varmış.
Oh,
Is it is it real? Is it real?
Gerçek mi?
Gelsene bir iki dakika, bir gelsene.
wow.
Oh my God. He should come here.
<laughs>
Come here.
Wow.
Şöyle dönelim. Ha, şöyle.
Oh my God.
Aman Allah'ım.
Oh my God, it's real.
Aman Allah'ım, gerçekmiş.
Oh, I should give him a hug.
Wow.
Come here, I'll give you a hug.
Tamam.
Wow.
Buradan.
That's amazing. Wow.
Git buradan. Otur yerine.